Evet, asmalarda uç alma, sürgün kısaltma dönemine girdik. Asmalar genelde sürgünü kısaltmadığında, ucundan kırmadığında daha çok uzuyor ve bize bazı zararları oluyor. Mesela zararlarından bir tanesi böyle arayı kapatıyor. Sizin çalışmanızı engelliyor. Bu bir. Yalnız bu pek fazla bir sorun değil. Esas önemli olan sorun, asmalar genellikle beslenme elementlerini, beslendiği elementleri uç sürgünlerine aktarıyor. Şu uçta gördüğümüz sürgünleri aktarıyor. Bunu üzüme geri döndürmek, üzümü daha kaliteli yapmak için biz uç sürgünlerini alıyoruz. Mesela burada ne aldık? Ortalama şu kadar 50 santim mi? 50 santim gibi kısalttık bunu. Bu daha sonra besinini geriye doğru gönderecek. Üzümleri beslemekte kullanacak. Gövdeyi kalınlaştırmakta kullanacak. Yani biz ne diyoruz? Ucunu kırdık, geri teptik. Göndereceği elementleri, vitaminleri geri teptik. Şimdi bunun faydası bu aslında. Zararı da var. Gerçi buna zarar demeyelim aslında. Biz de onu bir fayda olarak kullanıyoruz ama şöyle. Mesela uçları kırdığımızda, örneğin üzümler, uçları kırdığımızda ne yapacak sürgünler? Dipten sürgün atmaya başlayacak. Örneğin şunu gibi koltuk altı diyoruz biz buna. Şu koltuk altı sürgünümüz bu. Diplerden koltuk altı atacak. Üzümlerin üstünü kapatmaya başlayacak. Üzümlerin üstünü kapatınca ne olacak? Üzümümüz yeşil kalacak. Bunu artı olarak da kullanabilirsiniz, eksi olarak da. Artısı şöyle, üzüm daha da beklemeye müsait olur. Bekler, serinde kalır, güneş yakmaz. Eksisi nedir? Üzümünüz işte geç olmuş oluyor. Erken hasat yapmak istiyorsanız, aslında erken hasat yapmak istiyorsanız uç aldıktan sonra bir de tekrar koltuk altlarını böyle. Bak bu kadar mesela her koltuk altından bu kadar uzatmış. Koltuk altlarını da tekrar almak lazım aslında. Bunun mantığı bu. Bak bu burayı kapatıyordu. Ne yaptık? Bunu aldık. Açıldı şimdi. Ama biz ne olarak kullanıyoruz? Sürgünü kısaltıyoruz. Hem buralar kapanıyor. Bizim için daha mantıklı. Bazısı erken yetiyor, bazısı geç yetiyor. Bağınız çoksa bunu mantıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Üzümlerin bazısı erken yeter, bazısı geç yeter. Biz genelde sürgünden uç almayı tavsiye ediyoruz. Ama bunlar dediğim gibi tavsiye niteliğinde. Siz yapıp yapmamak size kalmış. Hayırlı günler, bereketli ürünler olsun inşallah.